Şahane. Ben sana demedim mi? Biz bu yanlış anlamının ekmeğini yeriz diye. Bak benim oyunum sayesinde evleniriz işte.
Lan vallahi yalanımız ortaya çıkacak diye öyle korktum ki. Allah'tan yalanımız ortaya çıkmadan evleniriz be. Allah!
Koş, koş aman nasıl koşarsın öyle be. İşte burası doktorun odasıdır ha.
Hastası varsa bekleyelim, doktor çıksın öyle sorarız.
Gel be, kibarlığın sırası mı şimdi ulan, yürü.
Derin nefes alın şimdi.
Hah işte oradadır. Doktor bey, çok affedersiniz. Ben bir hastanın annesiyimdir. Hani size bir konuda danışacağım, danışmaya geldim.
Aa, hatırladım sizi. Buyurun lütfen. Kızınıza öleceğini söylemediniz değil mi?
Yok, söyleyemedim.
İyi etmişsiniz. Hiç bilmemesi daha iyi.
Doktorcuğum biz şey diyoruz. Kızımı diyoruz Almanya'ya götürelim. Hani orada belki hastalığına bir çare bulurlar. Belki yaşatabilirler diyoruz.
Çok kral hastaneler vardır Deutschland'da.
Tabii götürün. Allah'tan umut kesilmez.
Evet, değil mi? Yani onun için doktorcuğum Sultanımın dosyasını isteyeceğiz. Hani tetkikleri falan yani. Almanya'daki doktorlara gösterelim diyoruz.
Sultan mı? Ne sultanı? Hastanın adı Sultan değildi ki.
Nasıl yani şimdi? Sen benim kızımın adını benden iyi mi bileceksin? Kızımın adı Sultan Erdağ'dır.
Ee,
Sultan Erdağ benim hastamdı. Hayati bir durumda söz konusu değildi.
Lan ne olur orada da mı doktor vardır?
Bir saniye, bir saniye. İşler biraz karıştı galiba.
Şimdi bir dakika, nasıl karıştı yani? Şimdi Sultan ölmüyor mu?
Hayır canım. Hatırladığım kadarıyla kızınızda sadece kas ezilmesi vardı. Ona da merhem verdim geçsin diye.
Ha, ama ama nasıl olur bu?
Hanımefendi, bir yanlışlık olmuş. Ben sizi kendi hastamın annesiyle karıştırdım demek. Çok affedersiniz.
bak Pembe, gördün mü? Almanya'ya gitmeye gerek kalmadan Sultan iyileşiverdi. <laughs>
Lan kızımın ölmeyeceğine mi sevineyim? Yoksa bana bu ızdırabı yaşattın diye sana girişeyim mi bilmiyorum.
Yapma Pembe.
Yalnız Sultan'la sevgilisi her şeyi biliyorlardı. Biz doktor beyle konsültasyon yaparken onlar her şeyi duymuşlardı.
Öyle mi dedin? Gördün mü Ethem? Demek o bana oyun etti. Lan ben nasıl geldim bu oyuna lan? Lan Ferhat!
Eyvah.
Sultan! Ferhat! Sultan! Geldi burası.
Dur Pembe, beni bekle, ben de geliyorum, bekle.
Aman.
Ben geldim.
Aa, hoş geldin Tokmak. Botnet müziği. Buyurun buyurun. Hadi buyurun nikah masasına çocuklar. Rıza geç bakayım sen de oraya geç. Ee. Allah bismillah. Ben de şöyle oturayım şuraya.
Anam nerede kaldı be? Mürüvvetimi görmeyecek mi?
Yani biz başlayalım istersen. Pembe abla gelir nasıl olsa be.
İyi peki.
Ver elini. <laughs>
Hepinizin bildiği gibi bu gençler evlenmek maksadıyla belediyemize başvurdular.
İnşallah.
Ve evlenmelerinde bir sakınca görülmedi.
Ya geç oraları. Direkt mevzuya gel Şimşek.
Hadi.
Aa.
Peki. Yunusoğlu Ferhat, sen pembe kızı Sultan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Pembe kızı Sultan, peki sen Yunusoğlu Ferhat'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Ben de belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak...
Durun! Durun dedim! Bu nikahı kıyamazsınız.
Gene mi nikahı bastı bu kadın ya?
Gene ne oldu be?
Elinin körü oldu.
Eyvah şahanem ya. Anan her şeyi öğrenmiş galiba.
Ferhat. Demek Sultan çok hastaydı. Bir ay ömrü kalmıştı ha.
Aa, daha mı az ömrü kalmış yoksa Pembe abla? Va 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 va. Hemen evlenelim o zaman ha.
Lan sadece Sultan'ın değil, İkinizin de daha az ömrü kaldı. Çünkü ben ikinizi de boğacağım. Ulan siz beni nasıl kandırırsınız? Kaç gündür yüreğim parçalandı bu ölecek diye. Lan ben sizi parçalamaz.
Sultan, kaç Sultan, Sultan kaç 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 geliyor.
Gel lan Ferhat, gel. Ulan ya sen, sen, sen her seferinde benim bu nikah basacağımı bile bile nasıl bu nikah kıyarsın? Ey, ey nasıl? Ey öldürürüm ben seni, öldürürüm ve ben belediyenin bana verdiği şeye dayanaraktan seni bu sandalyeyle kafanı paralarım ben senin.
Ah! Yapma pembe, içeri atarlar.
İyi oldu.